İbn-i Şirin, rüyada yastığı genellikle hizmetçi, yardımcı, eş veya mal olarak yorumlar. Temiz ve rahat bir yastık görmek, hayatında güvenebileceği birine sahip olmaya, rahatlık ve huzura ermeye işarettir. Genellikle sadık bir hizmetçi veya eş ile ilişkilendirilir. Birçok yastığa sahip olmak, malın artmasına, zenginliğe ve dünya nimetlerinin çoğalmasına delalet eder. Yastığa yaslanmak, rahatlamaya, sıkıntılardan kurtulmaya ve bir destek bulmaya işaret eder. Kirli veya yırtık yastık görmek, hizmetçiden veya yardımcıdan zarar görmeye, aile içinde huzursuzluğa, maddi sıkıntılara veya kişinin güvendiği birinden darbe yemesine delalet eder. Yastığın kaybolması veya çalınması, bir yardımcının veya desteğin kaybedilmesine, maddi kayıplara veya sırların açığa çıkmasına işaret edebilir. Yastığın rahatsız edici veya sert olması, hayatında konfor eksikliğine, huzursuzluğa veya güvendiği kişilerden beklediği desteği bulamamaya yorulur. Cafer-i Sadık, rüyada yastığı genellikle hizmetçi, emanet ve rahatlık olarak yorumlar. Yastık görmek, kendisine hizmet eden bir kimseye veya emanet bırakılacak bir kişiye işaret eder. Yastığın yumuşak ve konforlu olması, hayatında rahatlık, huzur ve güven hissinin olacağına delalet eder. Yeni yastık almak, yeni bir yardımcıya veya hayırlı bir fırsata sahip olmaya yorulur. Yastığın zarar görmesi veya yıpranması, hizmetçiden veya güvendiği kişiden gelecek zarara, emanetin zayi olmasına veya maddi kayıplara işaret edebilir. Yastığın çalınması, bir sırrın açığa çıkmasına veya önemli bir kaybın yaşanmasına delalet eder. İmam Nablusi, rüyada yastığı geniş bir yelpazede yorumlar. Eş, evlat, hizmetçi, yardımcı, mal ve rahatlık anlamlarına gelebileceğini belirtir. Temiz, güzel ve rahat bir yastık, güzel ahlaklı bir eşe, hayırlı bir evlada, sadık bir hizmetçiye veya kişinin rahat edeceği bir mala işaret eder. Aynı zamanda kişinin işlerinin yolunda gideceğine ve huzurlu bir hayat süreceğine yorulur. Yastığın başucunda olması, kendisine destek olan, güvendiği bir dost veya sırdaşa delalet eder. Yastığa yaslanmak, güven içinde olmaya, sıkıntılardan kurtulmaya ve birinden destek görmeye işaret eder. Beyaz yastık, temiz ahlaklı bir eş veya hizmetçiye, saflığa ve helal kazanca delalet eder. Kirli, eski veya yırtık yastık, eş, evlat veya hizmetçi tarafından gelecek sıkıntıya, ahlaki düşüklüğe, maddi kayıplara veya kişinin rahatının kaçacağına işaret eder. Yastığın kaybolması veya çalınması, eşten ayrılığa, evladın vefatına, hizmetçinin gitmesine veya malın elden çıkmasına delalet edebilir.
Yastığın sert veya rahatsız edici olması, hayatında huzursuzluğa, sıkıntıya veya güvendiği kişilerden beklediği desteği bulamamaya yorulur. Yastığın yanması, büyük bir musibete, mal kaybına veya aile içinde ciddi bir soruna işaret edebilir. İmam Gazali'nin rüya tabirlerinde yastık, genellikle manevi rahatlama, güven ve tevazu ile ilişkilendirilir. Yastığa başını koymak ve huzur bulmak, manevi rahatlamaya, Allah'a tevekkül etmeye ve iç huzura ermeye işaret eder. Temiz ve sade bir yastık, kalp temizliğine, tevazuya ve dünyevi hırslardan uzak durmaya delalet eder. Yastığın altında bir şey gizlemek veya yastığı kötü amaçla kullanmak, gizli günahlara, hilekarlığa veya kişinin başkalarına karşı niyetinin kötü olduğuna işaret edebilir. Rahatsız edici veya pis bir yastıkta uyumak, manevi huzursuzluğa, vicdan azabına veya kişinin kendini Allah'tan uzak hissetmesine yorulur. Muhyiddin İbn Arabi'nin tasavvufi rüya yorumlarında yastık, nefsin dinlendiği yer, ilahi sırların tecelligahı veya dünya ile olan bağ anlamına gelebilir. Yastığın ilahi bir nurla parlaması, ilahi bilgiye, hikmete veya ruhani yükselişe işaret eder. Nefsin arınmasına ve hakikate yaklaşmaya delalet edebilir. Yastık üzerinde huzurla uyumak, manevi olarak tatmin olmaya, ilahi rahmetin kişiyi kuşatmasına ve dünyevi kaygılardan uzaklaşmaya yorulur. Yastığın kişiyi dünyevi bağlara hapsetmesi veya ağır gelmesi, nefsin dünyevi arzulara, aşırı düşkünlüğüne, maneviyattan uzaklaşmaya veya kişinin maddi bağımlılıklarının ruhsal gelişimini engellemesine işaret eder. Yastığın altında karanlık veya kötü bir şey görmek, gizli günahlara, kötü niyetlere veya kişinin ruhsal karanlıklar içinde olduğuna delalet edebilir. Diyanet genel tabirlerinde rüyada yastık, genellikle huzur, güven, dinlenme ve ailevi ilişkiler ile açıklanır. Temiz ve rahat bir yastık görmek, kişinin hayatında huzur, rahatlık ve güven içinde olacağına, ailevi ilişkilerinin iyi seyredeceğine işaret eder. Yastığa yaslanmak, kendisine destek olan, güvendiği birine sahip olmaya ve zorlukların üstesinden gelmeye yorulur. Kirli, yırtık veya rahatsız edici yastık görmek, ailevi sorunlara, huzursuzluğa, kişinin kendini yalnız veya desteksiz hissetmesine işaret edebilir. Maddi sıkıntılara veya işlerin kötü gitmesine de yorulabilir. Yastığın yanması veya kaybolması, büyük bir kayıp, ayrılık veya aile içinde ciddi bir problem yaşanabileceğine dair bir uyarı olabilir. Kirmani, rüyada yastığı daha çok mal, rızık ve hizmetçi ile ilişkilendirir. Yastık görmek, mal ve rızkın artmasına, helal kazanca ve iyi bir hizmetçiye sahip olmaya işaret eder. Çok sayıda yastık görmek, zenginliğe, dünya nimetlerinin çoğalmasına ve kişinin maddi refahına yorulur.
Yastığın yırtılması veya bozulması, maddi kayıplara, rızkın azalmasına veya hizmetçiden gelecek zarara işaret edebilir. Yastığın pis veya kötü kokulu olması, haram mala, kötü kazanca veya kişinin çevresindeki kötü niyetli insanlara delalet eder. Seyit Süleyman, rüyada yastığı genellikle destek, rahatlık, sırdaş ve eş ile tabir eder. Temiz ve yumuşak bir yastık, hayatında güvenebileceği, sırlarını paylaşabileceği bir dosta veya eşe sahip olmaya, rahat ve huzurlu bir yaşam sürmeye işaret eder. Yastığa başını koymak, zor zamanlarda destek bulmaya, sıkıntılardan kurtulmaya ve rahat bir nefes almaya yorulur. Yeni yastık almak, hayatında yeni bir destek veya olumlu bir başlangıca delalet eder. Yırtık veya kirli yastık görmek, güvendiği birinden darbe yemesine, sırlarının açığa çıkmasına, maddi sıkıntılara veya aile içinde huzursuzluğa işaret eder. Yastığın çalınması, bir sırrın ifşa olmasına, önemli bir kaybın yaşanmasına veya güvenilen bir kişinin ihanetine delalet edebilir. Yastığın altında rahatsız edici bir şey bulmak, gizli bir soruna, endişeye veya kişinin iç huzurunu bozan bir duruma yorulur. Cabir Mağribi, rüyada yastığı genellikle hizmetçi, yardımcı ve rahatlık olarak yorumlar. Yastık görmek, kişiye hizmet eden veya işlerinde yardımcı olan birine işaret eder. Yastığın durumu ne kadar iyi olursa, o kişinin de o kadar hayırlı ve faydalı olacağına delalet eder. Yastığa yaslanıp rahat etmek, hayatta konfora, huzura ve güvenceye kavuşmaya yorulur. Yastığın kötüleşmesi veya zarar görmesi, hizmetçiden gelecek zarara, kişinin rahatının bozulmasına veya güvendiği birinden beklediği desteği bulamamasına işaret eder. Yastığın kaybolması, bir yardımcının veya desteğin kaybedilmesine, işlerin aksamasına veya kişinin zor durumda kalmasına delalet edebilir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Rüyanızda gördüğünüz başka bir sembolü yorumlamamızı isterseniz yorumlarda belirtin.